Merhaba, ben Alper Genç. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere popüler kripto para cüzdanlarından biri olan MetaMask'a BNB nasıl gönderilir onu göstereceğim. MetaMask'ı Chrome uzantısı, Chrome eklentisi ve mobil uygulama olarak kullanabiliyoruz. Mobil uygulama kullanımını da ilerleyen videolarda göstereceğim. Ama şu anda Chrome eklentisi olarak kullandığımız MetaMask'a herhangi bir borsadan BNB göndereceğiz. O BNB'lerle de arkadaşlar PancakeSwap, SushiSwap gibi merkeziyetsiz borsalarda token ve coin alımları gerçekleştireceğiz. Hazırsanız her zaman olduğu gibi daha fazla vakit kaybetmeden ekran görüntüsüne geçelim. Video devam etmeden önce arkadaşlar önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Merkeziyetsiz borsalarda token, coin almak kolaydır ama satamayabilirsiniz. Böyle durumlarda canınız çok yanar. Yani para kaybedersiniz. Onun için özellikle şu an ekranda gördüğünüz takas platformu olan PancakeSwap'tasınız diyelim. Her sektörde olduğu gibi bu sektörde dolandırıcılar var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi token, yani coin çıkarmak yazılım işidir ama token çıkarmak çok kolay arkadaşlar. Projesi olmayan bir tokeni güzel bir reklamla tanıtıp insanların almasını sağlayabilirsiniz. Ama insanlar bunu satamadığı zaman büyük zarar eder. Bu tür dolandırıcılık yöntemlerinin önüne geçmek için arkadaşlar mutlaka bu tarz platformlardan alacak olduğunuz coin'in kontrat adresiyle alın. Örneğin güvenilir sitelerden coin'in kontrat adresini alın. CoinMarketCap'e geldiniz diyelim. Orada hemen token ya da coin'in hemen yanında hangi ağda olduğu ve kontrat adresi vardır. Oradan kopyala deyip tekrar tokeni alacak olduğumuz merkezsiz borsaya geliyoruz. Arama yerine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Böylelikle birebir aynı aradığımız token olup olmadığı ortaya çıkıyor. Ama siz buraya varsayım normal pik yazarsanız ve o tokenin çakması, yani dolandırıcılık için çıkarılmış olan o çıkarsa karşınıza onu satın alırsınız ve cüzdanınızda ömür boyu kalır. Ve hiçbir şekilde satamazsınız. Bu önemli uyarıyı da yaptıktan sonra arkadaşlar MetaMask cüzdanınıza BNB göndermek için ekran görüntüsüne geçiyorum.
Evet arkadaşlar, ekran görüntüsüne geçtik. Şu anda Binance hesabımızın içerisindeyiz. Buradan cüzdan para çekme yatırma bölümünden kripto cüzdanımıza para çekeceğiz. Ona tekrar şöyle göstereyim. Normalde burada açıyorsunuz. Yani Chrome uzantısı olduğu için MetaMask cüzdanınız arkadaşlar. Şuradan 3 noktaya tıklayıp Expand View derseniz arkadaşlar tam ekranda görüntülüyorsunuz. Gördüğünüz gibi 0.0198, yani 8'i boş verin. 0.019 BNB'm var burada. Şimdi buraya biraz daha BNB göndereceğim. Şu adresi kopyalarak gönderiyorum arkadaşlar. Panoya kopyala dedim. Şurada gördüğünüz gibi farklı ağlar var. Main Ethereum. Gördüğünüz gibi adres aynı. Burada Avalanche ağı var. AVAX ağı. Burada da adres aynı. Burada cüzdan içerisinde arkadaşlar ağlar arasında transfer yapamıyorsunuz ama dışarıdan örneğin Binance'tan buraya ne gönderirseniz aynı adrese Bu ağlar üzerine değişiklik gösterir. Ethereum yollarsam bu ağın içine gelir. AVAX yollarsam bu ağa gelir. Smart Chain BEP20 tokeni gönderirsem de BNB buraya gelir arkadaşlar. Şunu bilmenizde de fayda var. Ethereum'u ve Smart Chain BEP20 ağını direkt gönderme yapabiliyoruz. Yani Binance'ten direkt buraya gönderme yapabiliyoruz. Ama Avalanche ağını arkadaşlar AVAX göndermek için farklı bir platform kullanıyoruz. O da ayrı bir video konusu olsun. Yani Binance üzerinden MetaMask'a AVAX gönderme diye bir video çekeyim onun içinde. Çünkü başlı başına uzun bir konu. Şimdi tekrar gelelim. Smart Chain'deyiz. Buradan cüzdanımıza geleceğiz. Cüzdanımızdan yatırıma çekme bölümüne giriyoruz. Bir miktar BNB çekeceğiz. Gördüğünüz gibi elimde 009 BNB varmış. Yaklaşık 46 dolar civarında bir BNB var. Şimdi buna çekme diyorum. Ve az önce buradan kopyaladığımız adresi şuraya adres kısmına yapıştırıyorum arkadaşlar. Burada Binance bizi yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi diyor ki cüzdan adresi ilgili ağla otomatik olarak eşleşti diyor. Yani BEP20 Smart Chain ağındasınız diyor. Ben burada zaten seçemiyorum da BNB'yi. Direkt BNB olarak BSC ağına dönüştürmüş şekilde gönderecek. Tutar. Burada çekebileceği tutar minimum 001 diyor arkadaşlar. Biz de maksimum dersek şöyle 009 çekme diyorum. Onayla diyorum. Adres doğru devam ediyorum. Evet, şimdi e-posta ve telefonun üzerine onay kodları gelecek. Onları da doğrulayacağım. Şöyle kod al, kod al dedim. Telefonum hemen geldi. Evet, güvenlik kodlarını girdikten sonra arkadaşlar doğrula diyorum. Yani gönder diyorum. Ve para çekme talebi gönderildi. Şu an tamamlandı. Çekim talebi inceleniyor. İnceleme yaklaşık 12 saat sürecektir. Çekim talebiniz durumu çekim geçmiş sayfadan görebilirsiniz. 12 saat diyor ama hızlı bir şekilde yollayabilir arkadaşlar. Hatta burada MetaMask'ı bir kontrol edelim. Hala gelmedi ama birkaç dakika içinde gelir arkadaşlar. Umarım şu adımları hızlı geçmemişimdir. Bildiğim için daha devam ediyor işlem. Şu şekilde complete yazdığı zaman onaylanmış olacak. Şu an jetonlarımız, yani şu an arkadaşlar göndermiş olduğum BNB'ler ulaştı. Anında geçti hesaba gördüğünüz gibi. Tekrar güncelliyorum. Ve devamında arkadaşlar ilk defa bilen, gören arkadaşlar için de şöyle PancakeSwap yazıyoruz tarayıcımıza. Bu videoda size PancakeSwap üzerinden token almayı da göstereyim. MetaMask'ı burada bağlamamızı istiyor borsaya direkt. Sonraki diyorum, connect diyorum ve MetaMask cüzdanımı PancakeSwap'a bağladım. Şu an hemen trade et diyorum.
Elimdeki BNB'leri burada görüyorsunuz maksimum. Tabi hepsini almıyor her zaman. Burada 119 var, 0.119 ama burada 0.109'unu veriyor. Çünkü işlem ücreti, fee ücretleri var arkadaşlar. Cüzdanımda hiç BNB kalmazsa da burada alım satım işlemi yapamam. Yani başka örneğin hangi ağı kullanıyorsak o ağın jetonundan, tokeninden ya da coin'inden bulundurmamız gerekiyor. Örneğin Lunapad'la meta transferi yapacağım burada. Takası yapacağım. Ama bana yine BNB lazım. Çünkü fee ücretleri BNB tarafından alınıyor. Örneğin maksimum diyorsunuz arkadaşlar. Bize kaç tane C kalacağımızı gösteriyor. Geçenlerde bir miktar kazanç sağladığımız PIT var. Hatta PIT burada geldi. Şu an elimizdeki sayı geçersiz bir sayı, ona bakmayın. Swap dersem arkadaşlar elimdeki maksimum BNB ile burada PIT token almış oluyorum. Şu an tabii ben bu işlemi yapmayacağım. Tamamen size gösterme amaçlı. Buradan da cüzdanı disconnect derseniz cüzdan bağlantınızı PancakeSwap üzerinden kesmiş oluyorsunuz. Bu ara yine video atmayı azalttım arkadaşlar. Çünkü biraz hastayım. Genel olarak hastayım. Düzelmeyen bir ses problemim var yine. Malum kış aylarındaki. O yüzden fırsat buldukça video yayınlamaya çalışıyorum. Umarım Binance üzerinden MetaMask'a BNB gönderme videom sizin için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa da videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.